Nedir bu?
Ödeme emri.
Görüyorum.
Karakol binası yapıyoruz.
Bu senin işin değil.
Bir daha söylesene.
Bunun bütçesi milli savunmadan çıkıyor.
Adil, bu adamı görüyor musun? Daha üç gün önce şehit verdiğimiz Tarık Albay. İl Jandarma Alay Komutanı. Bu adam karakol diye diye gitti be. Karakol diye diye.
Bak, beni yanlış anlama.
Hayır, hayır Adil, hayır. Sen artık bir şeyleri doğru anla. Ya da kim anlayacaksa. O senin işin değil, bu benim işim değil. İnsanlar ölüyor be, insanlar! Tamam, otuz yıldır yapılmayan o köprü neyse. O karakol tam beş yıllık hikaye. Ne yani? Bir mucize daha mı bekleyelim yani? E gelsin kardeşim, kimin işiyse yapsın. Kim yaparsa yapsın ama yapsın.
Faruk, sakin ol. Ben işimi yapıyorum.
Senin işin kardeşim rapor yazmak. Gider yazarsın. Bu vali boyundan büyük işlere kalkışıyor diye. Artık Ankara'daki beyler de merkezimi alırlar. He, kıçıma bir tekme daha vurup başka yere mi sürerler? Ki yapmadıkları iş değil. Sen de artık... Sen de böyle Ankara'daki büronda görevini yapmış insanların huzuru içinde yan gelir yatarsın.
Galiba anlaşamayacağız.
Adil, biz ne zaman anlaşabildik ki?
Hı hı.
Merhaba.
Merhaba Melek.
Nasılsın Adil?
Sağ ol. Sen nasılsın?
E işte. Aysel nasıl? Çocuklar nasıl?
Aysel iyi. Çocuklar büyüyor. Ben de... Ben de kocanla kavga edip duruyorum işte.
Gördüm. E çoktandır etmiyordunuz. Anlaşılan bayağı özlemişsiniz birbirinizi.
Diyorum ki acaba Adil'e karşı biraz daha mı sabırlı davransan? Bilgilenmek adına soruyorum. Yanlış anlama. Geçmiş günler hatırına.
Melek, ben istemez miyim şöyle oturalım eskilerden konuşalım. Şöyle Mülkiye amfisinde attığımız nutuklardan. Kızılay'da sille tokat giriştiğimiz günlerden. Ne bileyim ben Melek. Bir tiyatro çıkışı böyle Kuğulu Park gecelerinden. Ben istemez miyim Melek? İstemez miyim? Ben istemez miyim? Şuraya bak ya. Ne hale geldik. Canına yandığımın hayatı ne hale getirdi bizi Melek.
Bir şey soracağım. Vali makamında öpmenin cezası ne?
Yok anasını satayım bir cezası. Melek. Nereye?
Adil'in yanına gidiyorum. Akşam yemeğe çağıracağım onu.
Melek.
Hayatım. Görüşürüz.
Melek. Melek!
En son nerede birlikte olmuştuk? Akçakoca, değil mi?
Evet, Akçakoca.
Tabii, sen o zaman Bartın kaymakamıydın. Çocuklar küçücüktü. Aysel ne yapıyor? Öğretmenliğe devam mı?
Devam. Üç yıl sonra da emekli.
Hadi bakalım. Bak okullar olmasaydı onu da getirirdin. Adil ne diyeceğim? Bu akşam bize yemeğe gelsene.
Ee, bilemiyorum.
Aa, ev yemeklerini özlemişsindir canım. Aysel'e telefon açar deriz ki...
Melek.
Efendim?
Bunun doğru bir fikir olduğunu sanmıyorum.
Neden?
Biliyorsun.
Neyi biliyorum?
Burada bulunma sebebim...
Ya bana ne senin burada bulunma sebebinden? Sence ben burada ne yapmaya çalışıyorum ha? Ha kocamı teftişe geldin diye sana şirinlik yapıyorum. Demin tartıştınız diye gönlünü almaya geldim. Böyle mi düşünüyorsun?
Melek, lütfen.
Bir zamanlar biz arkadaştık be. Candık can. Birbirimizin tarihiydik. Ha ne olmuş yani vali olamadıysan? Faruk'tan nefret etmek için başka bir sebep bulamadın mı kendine? Ha? Bulamadın mı?
Melek, ileri gidiyorsun.
Evet gidiyorum. Ne olmuş?
Bana bak Adil Güvener. Yemek davetini unut. Sen benim evimin kapısından içeri girecek adam değilsin. Burada mıydın? Duydun mu? Hepsini mi? Kızdın mı?